Bu derste Dart programlama dilinde operatör ve koşullu ifadeler konusunu işliyor olacağız. Günlük hayatta da kararlar veririz, değil mi? Ya hava yağmurluyken şemsiye alırız, sıcaksa tişört giyeriz. Kodda da işte aynı mantıkta bazı kararlar vermemiz gerekiyor. Bunu operatörler ve koşullar sayesinde yapabiliyoruz. Aritmetik operatörler olarak en temel operatörlerle başlayalım. Bunu da Dart kısmında daha öncesinden yazmıştım. Şu şekilde yapabiliriz. Integer bir değer ataması yaptım. Bunu 10'a eşitledim, 3'e eşitledim. Daha sonrasında B kısmını. Burada toplama, çıkarma, çarpma, bölme, tam sayı bölme, mod alma kısımlarını eklemiş oldum. Şöyle çalıştırdığımız zaman burada sonuçlarımız doğru bir şekilde olduğunu, çalıştığını sistemimizin göreceksiniz. Burada mod alma dediğimiz kısım şuna denk geliyor. Onu 3'e böldüğüm zaman en son kalan kaç olur? Eğer ki burada B kısmını 1 yaparsam burada 0 olduğunu göreceğiz kalanın. Onu da şöyle kalan artı dediğimiz zaman görmüş olacağız. Şöyle yapalım. String kapatıp açalım. Kapatalım dedi. Bu şekilde yaptığımız zaman görüyor olmamız gerek. Artıyı yanlış kısma koymuşuz. Şöyle. Böyle çalıştırdığımız zaman kalanın 0 olduğunu görüyoruz. Karşılaştırma operatörleri. Şimdi gelelim değerleri birbirine kıyaslamaya. Yani sayı büyük mü, eşit mi vesaire bu durumlar için. Bu da bizim daha sonrasında geliştirmiş olduğumuz projelerde bizim karşımıza çıkacak. Bazı metotlarda işlerimize yarayacak. Şöyle yapalım onu da. Örneğin A sayısı B sayısına eşit mi? Bunu nasıl bilebiliriz? Kalan kısmından devam edelim. Şöyle print eşit mi diye yazıyorum. Eşit mi artı A eşit eşit mi B'ye? Şöyle yaptığım zaman çalışması lazım galiba. Şöyle yapalım. Şöyle false döndürdü bize çünkü 10 sayısı 2 eşit değildi. Bunu yeniden 10 yaptığımız zaman şöyle çalıştıralım. Eşit mi? True. Çünkü 10 sayısı birbirine eşit oluyor. Bu operatörü bu şekilde kullanıyoruz. Eşit değil mi operatörünü şöyle kullanıyoruz. Bunun tam tersi. Başına bir ünlem getiriyoruz. False geliyor. Çünkü bunlar aslında eşit. Eşit değil mi olması gerekiyor burası da. Değil mi? Şöyle yapalım. Çalıştırdığım zaman şöyle 2 yapalım. Dur. Buradan da true değerini aldığımızı göreceğiz.
Bir de büyüktür küçüktür operatörlerimiz var. Bunları da şöyle gösterelim. A büyüktür B yazdığım zaman burada bana bir true dönmesi gerekiyor. Çünkü büyük. Evet. A küçüktür dediğim zaman küçük mü diye soralım. False diye bize döndürüyor. Mantıksal operatörlerin koşullarını birleştirmek istersek buraya mantıksal operatörler devreye giriyor. Örneğin ve ya da or, not gibi. Bunu da şu şekilde anlatabilirim size. Daha öncesinden eklemiş olduğumuz kodlarımızı silelim. Burada bunun için bir boolean ifademiz olması gerekiyor. Boolean a true. Burada şimdi cevabımız neydi? Doğru. Bir de doğru olmayanını gönderelim. Boolean a eşittir false olarak print edelim. A değil B olacak. A ve B dediğim zaman şu aslında bizim için V'yi ifade ediyor. Burada diğer anlatmak istediğim ya da şimdi bunları çalıştıralım bu şekilde. Bir noktada hatamız var. Şunu boşluk koyalım. Bunları silelim. Kodu daha okunabilir olması için. Şöyle yaptığımız zaman false döndü. Çünkü A ve B ikisi birden true değil. True olmuş olduğu pozisyonda biz burada true'yu alacaktık. Bunu da şuraya bağlayacağım. Koşullu ifadelere. Örneğin bir kullanıcı uygulamamızı kullanıyor ve örneğin o E-Devlet'te 18 yaşının üstünde bir birey olduğunu bilmemiz gerekiyor ve bu işlemi yaptırabiliyor olmamız lazım. 18 yaşının üstünde olduğu zaman kullanıcının yaşını kontrol edeceğiz. Integer dedim, yaşı aldığım zaman 50, 40 dedik. Şöyle if yaş büyükse 18'den diyelim ki reşitsiniz yönlendirme yapılıyor. Print reşitsiniz yönlendirme yapılıyor. Bunu da şöyle yaptığımız zaman geliyor. Yaşımız çünkü bizim 18'den büyük. Bunu 10 yaparsak ve burada bir koşul daha yazmamız gerekiyor. Yaşınız 18'den küçük yazalım.
Şöyle noktalı virgülümüzü eklediğimiz zaman yaşınız 18'den küçük diye bize yazdı. Burada yapmamız gereken işlemleri ayrıyeten devam edebiliriz bu if else içerisinde. Gördüğünüz gibi koşul doğruysa if bloğumuz çalışıyor. Değilse else bloklarımız devreye giriyor. Birden fazla durum kontrol etmek için de if else yapılarını kullanıyoruz. Else if yapıları da şu şekilde. Bunu da not üzerinden gidelim. Örneğin notumuz 10 olsun. Notumuz da 80'den büyükse AA olduğunu öğrenelim. Bir de buraya else if dediğim zaman notumuz 70'ten büyükse atıyorum. Şu anda geçtiniz yazalım. Geçtiniz. Bir tane daha ekleyelim. Direkt bunda da else if değil de sonuncu else kısmımız bu üstteki if bloğundan herhangi birine giremediğimiz durumda buraya geleceğiz. Burada da print kaldınız diyelim. Bu noktada şu anki kodumuzda bakalım nereye giriyor? Kaldınız değeri çıktı. Bu şekilde if bloklarını da size anlatabiliyorum. Son olarak ternary if var. Bu da tek satır if yazmak demek. O da şu şekilde oluyor. Bir koşulu belirtiyoruz. Daha sonrasında bunun doğru olup olmadığı ve doğru olup olmadığı durumlardaki işlemlerini yapıyoruz. Örneğin not büyük mü eşit mi 20'ye, 20'den büyükse print örneğin geçtiniz. 20 yapmayalım, biraz gerçekçi olsun. 70 yapalım. Diğer durumlarda da kalmış olduğunu yazalım. Kaldınız. Bu tek satır if bu şekilde çalışır. Kaldınız yazıyor. Burada gelip notumuzu 100 yaparsak geçtiniz olduğunu göreceğiz. Bu tek satır if'imizi ayrıyeten çoğaltabiliriz. Deminki yaptığımız durum için AA yazalım. Notumuzun 85'ten büyük olduğu durum için burada bir tane daha koşul yazıp bir tane daha koşulun olduğu durumu yazabiliriz. O da şu şekilde. Eğer ki notumuz 70'ten büyük ise burada ekranda yazdırmamız gereken şey AB ya da BA. Diğer durumlarda da print kaldınız yazalım. Bizim okulumuzda böyle olsun. Kaldınız. Şöyle bir çalıştıralım. AA olduğunu görüyoruz. 70 olmuş olsaydı notumuz ne olacaktı? BA 3 aldığımızı düşünürsek burada kaldığınız yazısını da görebiliyoruz.
Bir de bu atadığımız, daha öncesinde öğrenmiş olduğumuz veri tiplerinin null olma durumunda ekranda istediğimiz bir şeyi gösterme durumumuz var. Bu da koşul içerisinden geliyor. O da şu şekilde çalışıyor. String null olabilir soru işaretiyle belirttim. Buna Cengiz dedim. İsim dedim. İsim diye yazdım şöyle. Daha sonrasında print e, ismi yazdırdım. Bakalım ne oluyor. Şimdi gördüğünüz üzere null olarak değer atamıştık. Null olduğu için bize ekranda bunu yazdırdı. Ama ben diyorum ki null olma durumunda buraya isimsiz yazdır. Çalıştıralım. Bakın, gördüğünüz üzere null olduğu için bize isimsiz döndürdü. Özetle aritmetik işlemlerimiz artı, eksi, çarpı, mod alma gibi bizim işaretlerimizle birlikte sonuçlarımızı, çıktılarımızı alabiliyoruz. Mantıksal işlemlerimizi ve ya da ile kullanabiliyoruz. Bunları da son olarak yazalım. Mantıksal işaretlerimizi artı, çarpı, eksi, mod, buna benzer. Diğerleri de neydi? Karar işlemlerinde ve örneğin ya da, bir de olmadığı durumlar için başına ünlem koyduğumuz durum vardı. Tek satır if gördük. Null kontrolünü gördük. Bu derste Dart dilinde operatörleri ve koşulları bu şekilde öğrenmiş olduk. Artık uygulamanızda gelen verilere göre farklı işlemler yapabiliyor olacaksınız. Kullanıcının davranışına göre karar alabiliyor olacaksınız. Bir sonraki derste fonksiyonlara geçeceğiz. Kodları nasıl parçalara ayırırız, nasıl tekrar kullanılabilir hale getiririz, ona bakalım.